Şurası.
Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in Kütüphane'ne hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Böyle bir yeşilliğin içine geldik görüyorsunuz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Her gün iş iştirken bugün de piknik.
Esat.
Vay bahçeyi bitirdik eyvallah.
Her zaman aynı olmaz. İşimizi yaptık da geldik canım.
He.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Babamın kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Anamların evde yorulduk biraz.
Esat.
Evlerini baklarını öyle bir toparladım arkadaşlar. Bayram temizliği olsun dedim. Perdelerini astım, bir camlarını sildim. Tertemiz oldu. Babam bir çeksin size.
Sağ olsun. Allah razı olsun. Sizinkiler de size yapsın.
Güle güle kirletsinler inşallah. Amin.
Bak biz anamıza yapıyoruz. Siz de bize yapıyorsunuz. Sizinkiler de size yapar inşallah.
Ses iyi gelmez.
İnşallah bizimkiler de bize yaparlar.
Ya şu yeşillik taşı bir vermiyorsun.
Ben de geri Aksaray'a gidiyordum arkadaşlar.
Maydanoz aldı Hasan. İçine düreceğimiş.
Annem babam dedi İlkay dedi gel dedi sen de bizimle dedi. Hem piknik yap dedi daha erken dedi.
Şunu şu delim için.
Vakit var ya bir şey.
He.
Daha
He, ben de o yüzden
Çay içerik bir
Saat daha dört gitmesine daha çok var.
söz çayı içeyim dedim ben de.
bir biraz dürüm yerik. Koz çay içerik.
Her şeyi yerik, her şeyi. Balık var.
Arkadaşlar şurada yeni ya- başkanımızın yaptığı baraj.
Ha, yeni mi yapmış orası?
Şuna bir kekik atmadık. He, burası yeni yapılıyor.
Ve buraya yeni yapıldı. Daha şu oradan şöyle yakından göster göstererek bayağı var. Şuralar biraz daha herhalde ayıtlanacak. Söğütler içinde kalmış.
Gel canım yapalım.
Baba, baba ben hasta
Babam. Tamam. Baban ortaya yaksın. Şöyle şöyle etleri düzüyorlar arkadaşlar.
Diyorum var ya kanki seni vallahi arayacağım baktım.
Babam doldurdu.
Ortada bir şeyler oldu arayamadım.
Çok güzel Cansu
Baba,
Ben de seni arayacağım.
baharatladı.
babam da var.
Hayır sordum bak geliyor diye.
Şöyle kısa kısa yapalım anne. Mangal küçük ya.
Aradım diye.
He.
İyi pişmez o zaman.
Tamam.
Ama bayağı rüzgar var ya ses kötü geliyorsa kusura
Ben yapın
Tamam ben de arayacağım.
bakmasınlar.
Değil mi?
He.
Hayır
Şöyle
Küçük ölsün.
arayacağım.
rüzgarın altına geçelim o zaman.
Bak sen de
Aynen bayağı esiyor çünkü.
Hasan Lavaş almış arkadaşlar. Bizim müftüden.
Öyle mi diyor?
Aynen.
Eskiden arkadaşlar babam gibi böyle şey mangal yapardı.
Sen, sen ne oldu?
Bundan ekmek alırdı hususi olaraktan buna dürerdi. İyi oluyordu.
Az bir şey de içine maydanoz koymuş abi.
Oraya
Ee,
Hasan maydanoz seviyor onu
Evet.
Şöyle şöyle.
istedi adamdan.
müftü dediğimizde benim asker arkadaşım hem de çocukluk arkadaşım.
Sabah sorduğumuzda başta yok dedi.
Annem de la ya kulaklar.
Yarın oluyor. Hani bir gün önceden sipariş veriliyormuş.
Ee,
Geri de Hasan'a kıyamadı. Don olanlardan sana çıkaracak gel dedi.
Az değil mi anne bir iki daha yapsın.
Cansu istesin.
He.
Şöyle ayrılığı iyi değil mi?
hayır yap da ha iyi bilsin.
Değil mi?
He, annem çok sık yapmış ya.
Ee,
Onu
Ben şey istemedim işte.
Onunkini ayırabilir.
sen onu ayıracaksın onları ayarlasın.
Bu inek eti yemem.
tavuk eti de var da niye yemiyorsun?
Açtı değil mi?
Kendine ister anne.
Niye yemiyorsun oğlum?
Mıçı mıçı eti olmuş tosun
Acam gitti.
İnek eti güzel olur.
eti tosun.
Falan.
Tosunun eti oğlum.
İyi lan maşallah senin şoförler iyiymiş ha.
Hasan da şöyle şey yakıyor arkadaşlar.
Ömer, Ömer. Suyu verir misin bana?
Koz yakıyor burada.
Onun için sana kaldı değil mi? Ben de kuzenle konuşuyorum arkadaşlar Atilla kuzenimle.
Şurada bizim Söğüt de var arkadaşlar. Şu aşağıda.
Çalışıyorsun sen de.
17 tane.
Ben de kadın değil mi?
Onu şu kurban gelsin de Dermangile
Yo yo yükselen şey çekiyor.
Ha bana hizmet etmek için
Dermangile verim kessinler, yaksınlar.
Video çekiyor da he ona.
Bizim yakacağımız var.
Kadın nerede ki?
Alev.
Öyle bir dünya yok
Nailginden gerek burada bir piknik
Ha?
maalesef.
yaparız, bir çay içerik hem de söğütü keserik.
Hep kadınlar yapmaz.
Erkek de yapar, kadın da yapar.
Vallahi sen sevmen ya et var.
Kadın erkek işi oğlum. Ben yapıyorsam sen de yap.
O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Ta- tavuk da var ama tavuğu seven sen.
Bakalım bakalım.
Her, her iş kadınlar işi değil. Böyle.
Evet arkadaşlar.
Ee, ama hala
Sesle yine la.
Arkadaşlar hepinize saygılar, sevgiler.
Hasan size bir türkü yakacağımış. Yaşım 45 olmuş da gelsen ne olur? Ha. Hasan'a telefon geldi.
Söyle babacan iyi söylüyordun. Arkadaşlar telefon gelince kaldı bizim işimiz. Söyle.
Kuzenden. Ben söyler bilmiyorum Hasan söyler mi de sen.
Öyle işte seni sevdiğimi de söyleyemedim.
Ha.
Ateş sönmedi ama.
Değil mi?
He. Yakar mı ki? Böyle koz olması lazım önce.
He dur bakalım daha dur o zaman. Sen Türk sen elini Türk patladı o zaman bir.
Bir buçuk kömür attım.
Ayağına keser yük- yüksel.
Bir tane de koyun bağlı olacak. Bir tane deneyim abi.
Seni sevdiğimi des.
Seni sevdiğimi de söyleyemedim. Bu da gider benle mezara kadar oy oy. Su deli gönlüme de dur diyemedim. Bu da gider benle mezara kadar oy. Su deli gönlüme de dur diyemedim. Bu da gider benle mezara kadar oy. Yaşım 45 olmuş da gelsen ne olur? Bu saatten sonra sevsen ne olur oy oy. Elinde destinen de dönsen ne olur? Bu da gider benle mezara kadar oy. Bu kadar.
Ağzına sağlık. Tam benim türkü söyledin.
Teşekkür ederim.
Kangal çok evde kangal. <laughs>
Öyle,
Cansu da burada kangal görmüş arkadaşlar. Baba diyor burada kangal var diyor.
öyle de pişiyor aslında da. Bilmiyorum yanar mıydı? Çevire çevire pişirsem mi ki?
Koy bak şu kenarda da koz var gibi orta şey diyor.
Ortada ateş var işte. Neyse şunu da şöyle koyalım.
Alt, taraf, alt tarafa mı yakın?
İlk ayda şey yapıyor arkadaşlar. Koç çay yapacak. Gel koç çay mı pişireceksin?
He.
Hadi bakalım.
Yapayım.
Görelim senin cesurluğunu da.
Yiyinsin içilsin hesap 5 lirayı geçmesin diyoruz arkadaşlar.
O zaman bakalım bakalım arkadaşlar.
Hadi bak.
Dürümlere görüşürük. Baba diyor kar olmazsa nam olsun diyor.
Çek baba kar olmazsa nam olsun. Allah'ın dediği olsun. <laughs>
Hasan Lavaş'a sardı arkadaşlar.
Kime diyor ya.
Tam Adana şişesi oldu.
Adana usulü gibi et yaptık arkadaşlar. Bunu bizim köylü müftüden aldık arkadaşlar. Müftü dediğimiz dürümcü bir abi var. Babamın arkadaşı. Ondan. Cansu da içine hazırladı.
Soğan, maydanoz. Bir de sumak olsaydı sumağı unutmuşlar.
Domates de var.
Domates mi var? Ben de ben domates sevmem.
Adana usulü gibi yaptı.
Domates sulandırır.
O ben sana çok güzel olmuş.
İyi mi?
Hmm.
Afiyet olsun.
Babası var ya.
Ha Ömer de tavuk eti getirmiş.
Hadi babacım. Oo.
Sen mi yiyeceksin Ömer onu?
Ha.
Verdim ya hakkımı.
Yedin mi? Bir daha ye ha. Hadi.
Vereceğim de şunlar versin.
Hadi yiyecek, yiyecek tavlan hadi. Kilo alacak. Afiyet olsun sana o zaman.
Sağ ol babacım.
Evet arkadaşlar ben de şöyle
Su diyorum kutlu.
şunu buldum anca. Bunu bir dürüm yapayım.
Babana bir annem koş.
Leyla da burada tavuk şiş düzüyor.
Hadi yüksel.
Hasan'a dürdük, çocuklara dürdük.
Ben de şeyi yaktım.
Çayın altını.
Çayın altını yaktı.
Evet çayın altı tuttu bak. Zor da olsa tutturduk. Evet arkadaşlar şöyle bir tanesi yandı bir geçti. Şimdi altına bir daha attım. O da tuttu. Şöyle köz çayı yapıyorum. Biraz ekmeğine düründük etimizi. Şansımıza da böyle püfür püfür esiyor.
Hava iyi ya.
Şöyle Hasan kardeşim de etleri pişiriyor.
Sıcak da var, şey de var.
Babamların kesesine bereket.
Ama
Sizin de kesenize bereket kardeşim.
etler Babacangil'den arkadaşlar.
Evet. Tavuk da Hasan'da.
Tavuklar içecekleri de biz sildik. Hepinize afiyet olsun. İyi geçti.
Aynen. Ben böyle birlik beraberliği çok seviyorum ya. Bir de böyle temiz havada çok güzel oluyor.
Ortam zaten ortam güzel.
Ortam aynen.
Burada soğan da yesen iyi gider burada.
Aynen soğan da isen, su da isen o bile ne kadar lezzetli gidiyor gerçekten.
Soğan atsan su, geç soğan getirmem. Soğan da çok güzel.
Soğan.
Geçen biz arkadaşlarla şey ettik arkadaşlar.
Soğan iki tane getirmişler.
Soğan etten de güzel gidiyor. Soğan acayip bir şey oluyor valla.
Daha devamı var etlerimizin.
Ee,
Annem bir taraftan şişleri yapıyor canlar. Bir taraftan da sıcak sıcak yiyoruz.
getiriyor bak.
Ömer Paşa da getiriyor böyle etlerimizi. Şöyle göstereyim.
Ömer de eleman bizim.
Ömer çalışıyor.
Ömer bugün yemeği kazandın bizden lan.
İlkay halası da çay yapıyor. Hadi yavaş alttan tut biraz.
He, oğlum don, dondurmayı yine kazandın Ömer.
Ha elin yanar.
İyi de dondurma kazanıyor.
Dondurma hastası. Götür yavaşça az. Önünde ağaç var bak takılırsın.
Şuraya çok şey koymuş.
Ben de diyorum.
Şeyin altı yanıyor mu Hasan? Tutmuş mu görünüyor mu oradan? Ateş yok mu?
Şu an gözükmüyor ateş.
Bir ateş geçmiş ama duman çok ya tutar şimdi. Tam ağzını rüzgara doğru verdim canlar. Köz çayının.
Etler de iyiymiş arkadaşlar. Valla toz güzel oldu.
Heh.
Etler görüyorsunuz.
O zaman bize afiyet olsun canlar. Ben şu sacı şeyim,
Hadi bak.
Beni videoya çekme.
sac diyecektim. Seni video çekmeyeyim mi? Niye kurtlu?
Sonra ben korkuyorum.
Seni korku diyorlar. Ama önüme geçiyorsun sen.
He.
Ben seni çekmiyorum.
Sen kaç Ömer kaç.
Ben babanı çekiyorum sen geçiyorsun önüme.
Nasıl dedi mi?
Şey diyeceksin. E, ablalarım bana maşallah çekin diyeceksin. Tamam mı?
O hiç konuşmasın ona bak.
Ha.
Maşallah devam.
Dördüncü de onu.
Tamam konuşma o zaman.
Konuş. Sen git hadi Ömer hadi git sen.
Hadi git sen hadi.
Sen gel artık gel.
Hadi git.
Hadi oğlum sen git akıllı.
Ya ben çalışmaya şeyim. Yürümeye çalışıyorum ben.
<laughs> Tamam sen büyüyünce çalış oğlum hadi. Baban kadar öyle öyle çalış.
Ha ben de şimdi çalışıyorum.
Ha etleri götürüyor Hasan.
Ne diyor da hep
Ben de şuna bir bakayım canlar bir daha. Tutmadı herhalde. Aslında bayağı bir duman var da şuradan.
Hep ben çalışacağım diyor.
İyi anne soğuk.
Daha tam tutmamış.
Ama
Evet arkadaşlar bayağı karnımızı doyurduk. İl- İlkay yedi, Hasan yedi. Ben yedim, Ömer yedi.
Ben bir iki tane şey yapacağım yiyeceğim cıkla.
İyi canım. Daha var orada bir şey yok. Daha burada da var.
ya dolu dolu.
Yüksel de yedi.
Bu geçer gibi oldu ya.
Hadi doğdu ben de.
Altına ağaç koy, kutuk koy, kutuk.
Koydum anne.
Ben de lavaşa dürdüm arkadaşlar. Ben de öyle doydum.
Artık ben size kurtulacağım demeyeceğim.
Tamam sen o tarafa git. Abim hala ta nerelere gitmiş.
Sen hadi.
Koş yanına.
Oraya kadar gidiyorum.
Hadi şurada bizim söğütlere bak gel bir. Duruyorum.
Yüksel hadi şöyle aşağı tarafa bakın gelin annem abi kardeş. Hadi aslanlarım.
Tamam.
İlkay'da bir çayı yapamadı, yapamadı arkadaşlar.
Baba şit geçmişmiş bayağı kalktığımda. O da tutturmaya çalışıyor.
İyi, iyi dur.
Altı çabuk sönüyor. Hemen yanıveriyor işte.
İyi dursa işitmez ki ya. Rüzgara karşı bari nasıl duman götürür.
Tam rüzgara karşı da aslında.
İşte carı yanıyor, carı yanıyor herhalde.
Şimdi tutar.
Leyla Sultan geleli bir başladı bitiremedi.
Anne dürüm mü sana?
Ah, dur bakalım bitsin de benim.
Ne elim bitinci mi duruyor? Hadi.
Kız şu dursun da soğumasın işte şu et.
Soğumaz, soğumaz. Daha var ya.
Şu pişenler var ya onlarla dürerim ona ben.
O zaman şu an pişenler yiyin o zaman.
Aman.
Ha tuttu tuttu.
Ha.
Hı, Bağlayayım da su çekmesin, kurumaz.
Gel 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 gel.
Geliyorum geliyorum dur.
Gelin gelin. Soğudu mu daha da olmuyor.
O zaman o zaman çayımızda görüşelim arkadaşlar.
İnce nasıl gidiyor.
Baba bak.
Ha iyi maşallah hadi.
Ya.
Elini mi yaktın?
İlk çay demledin çayda görüşelim arkadaşlar.
Bir bakacağım.
Kaçak mı yatacağım orada?
Yeşillik de güzel ama söğütlere bak.
Nasıl görünüyor ne?
Ee, gölümüzde iyi de yapmıyor. Yapılsa bir.
Bizim bura bir sulu olarak bura kaldı. Bizim koyun her tarafı suyla ama sular çekildi. Sade bura kaldı. Bizim koyun her tarafı bataklıydı. Evet arkadaşlar en son analar da boyarmış.
Ben bunu Murat'a yapıyorum arkadaşlar. Murat'a götür diyor annem ille. Murat da yesin diyor. Arda ile Murat.
Hep bir daha sığır, iki daha sığır.
Sıyır sıyır daha et çok.
Ee, sığır.
Maşallah bereketliymiş.
Baba ya bu yanmıyor.
Hmm.
Bunun ucu en fazla kuruyor.
Aynen çok güzel gitti vallahi.
Çayımız da kaynadı püfür püfür baba onu da çek.
İki gün, iki gün sonra da öbür evlatlarından gelecek inşallah.
Tamam gerisini de sen ye anne. Yemek
Yüksel. O ağaçlar yaş annem onlar atma.
Bir daha.
Bunlar ne taşıdın geldin evden bunlar?
Allah doldurdum arkadaşlar. Annem sıyır da sıyır diyor.
Geri tavuklara köpeklere götüreceğiz onları.
Arda yer mi ki?
Bir bir ya.
Üç, üç işte.
Deri var.
Ne de deri var.
Allah.
Poşetin içinde poşette.
Ha.
Ekmek gibi bir şey getirdi ama onu soruyorum.
Karınca mı?
Anam bir şey.
Şunları şöyle elimle sıyırın bari. Ekmeği yırtıyor çünkü.
Sen doyurdun karnını.
Hmm.
Annem cıkla cıkla yesin yeter. Şöyle koydum vallahi.
Gördüm valla.
Al anne bunu poşete koy da.
Ellerinize sağlık.
Şu, po şu poşette
Hasan
Afiyet olsun kardeş.
koyun.
senin de eline koluna sağlık kesine bereket
Afiyet
Maydanoz da kuru ona
olsun.
olsun babacan.
koyuverin.
Sizin de kesenize bereket.
Ona koyuyor maydanozu.
He, hepimizin iyi.
Hepimizin kesesine bereket.
Buna mı koymaydın?
Yok fark etmez.
Herkese afiyet şifa olsun inşallah. İyi oldu.
Ekmeği onu al.
Hasan yemezse koy ya.
Koy koy.
Bazı böyle gerçek diyor arkadaşlar haftada bir seveni iki seveni.
Bir daha haftaya da helva teri eklerim.
İşte kalan sen düğüne gitmediğin zamanlar giderim.
Murat'ın menüsü hazır. Ben de ama yüksel yanan neyden alacağım.
Oğlum yana neredin yüksel? O zaman bakalım bakalım videomuzu ne gösterecek arkadaşlar. Çayımız var. Çayımızı çeken biraz çekerek ondan sonra herkes yoluna gerek.
Ya Rabbi şu donmayan kullan doğru ya Rabbim.
Tamam.
Amin.
Bağlayacaksın ha.
Amin. Evet arkadaşlar çayımız da hazır. Şimdi çaylarımızı da doldurduk.
Ne oğlum? Sakız mı ne oğlum?
Ebem işin
O
Sen.
sakızı.
ebe mi şekeri? Sakızı mı şekeri mi? Şöyle çayını göster bakalım.
Bir bağım abay, abayın şey- sakızından bir bağım yükselim.
Hasan da burada uzanıyor arkadaşlar şöyle.
Mentos mu diyor mentos.
Ee, arkadaşlar ben keyif yapıyorum vallahi burada.
Greyfurt bu.
Abamı değil la bunu çocuk çocuk çekmiş.
Aynen. Çayını bir göster bakalım. İkinciye daha güzel çıkar.
İnşallah.
Tavşan kanı.
Çok iyi olmuş ama gül gibi görünüyor çay.
İnşallah.
Yo yo güzel çaylarımız.
Elinize sağlık.
Ee, iyi olmuş.
Afiyet olsun. Anacığım da burada bizim başımız şey böyle can suyla o yüzden biz bu tarafta çıkmıyoruz canlar.
He.
Efendim anacığım?
Su içiyordum.
Şu iki tane şey kalın. Şunu da yiyin de kalmasın bak.
Olsun oturduğun yerde içiyorum bir şey olmaz.
Dayı.
Vallahi kesenize bereket.
Tavuğu da iyi sevdiğinizde bak.
Allah daha çok versin. Tavuk çok güzel olmuş.
Hepsi güzel olmuş. Kessenize bir elinize bereket.
İyi oldu vallahi.
Çayımızı da içeriz.
Afiyetler olsun herkeslere.
Ondan sonra yolcu yolunda gerek.
Elinize kolunuza sağlık. Böyle bazı yapsak iyi olur.
Sizin de ellerinize kollarınıza sağlık.
İnşallah yaparız.
Herkes bir şeyin ucundan tuttu iyi oldu.
Çok güzel gelir.
Çıkın çıkın gelin. Ben de Aksaray'da şeye gideceğim. Kulçastan'a gideceğim artık. Bir tane şey alım sizin gibi.
Nasıl iyi orası?
Cansu da bugün oraya gidelim
Mangallık.
Oraya gidelim dediydim ben
dediydi de çocuklar oynar diye de
He,
aslında.
ben
Orası güzel.
Çocuklar oynar dedim de.
şey yapmadım ya yerinde ince oraya gideceğim geleceğim.
Uzak ya orası. Hani bize yakın da.
Sabah da gittim geldim güvercin için bir de hinci gidip geleceğim
Ne bileyim.
Aynen.
konuşuş.
Oraya gittin mi 4-5 lira para
<laughs> Babam da benzin parası gider diye diyor.
Ona bir kilo, ona bir kilo, ona bir kilo et yedir buna.
Gider canım öyle de işte o da farklı.
O zaman şöyle çayını al da bir gösterelim çayımızı.
Farklı bir daha da şey olur.
Bize afiyet olsun canlar.
Köz çayımız, köz çayımız.
Köz çayımız.
Koy çay da güzel olur.
İkinciye daha güzel katarım inşallah. O zaman babamın videosunda
Odun daha pişti.
Odun çayı, odun çayı.
görüşmek dileğiyle.
Tamam.
Kapanış yapmıyorsun herhalde değil mi?
Dursun bakalım, bakalım bakalım.
He. Görüşürüz canlar. Allah'a emanet olun.
Evet değerli arkadaşlar, bugün de böyle bir değişiklik olsun dedik. Pikniğe gittik. İlkaylar, Hasanlar,
Ee, bazı gidelim böyle. Selamünaleyküm seyircilerim. Bir de selam verim yine. Bazı böyle gidelim diyorum herife oralara diyorum.
çocuklar
İyi oluyor gezmesi oralarda motorla arabayla.
gezdik, köz çay içtik.
Körgelerde çay içmesi de şey iyi olmadı. Semaverimize şey dökün bir diyorlar şu. Çaydanlığın içine dökülen kireç şeyiz kireç.
O yaprağını bassak şey der o Onun şişesi, musluğunun şişesi tıkanmış.
Ee, ona bakalım da.
Su gelmiyor, onu bakmak lazım. Bir. Ne zaman lazım olsa o zaman bakıyor, o zaman da şey demiyor.
O zaman da yapamaz. Ee.
Ee, değişiklik oldu arkadaşlar. Her zaman çalışma işi olmaz. Bazı da böyle bir kaçamak yapacak. Havalarımızın da şöyle başına bat oturduk bakıyor. Ne zaman büyüyecek diye Leyla'nı.
Pek severim böyle bakmayı. Havaların içine. Nerede loksanlı varsa korurum. Nerede şey var. Kalanını buraya stilledim onu da oraya stillerim diyorum öyle sevineyim.
Şu artmış.
Buraya öyle çitirikleri soktum o da tutmuş bayağı. Şu oracık tutmamış hep ya.
Bunlar da şu hazırlıktan buraya alacak. Bir de benim o ektiğim duruyor. Balkona ektiğim bunu.
Ee, ondan onu buraya derik inşallah.
Onu da buraya yapacak.
Buranın bunu yolarız, onu da yolarız. Motoru getirsiniz, ötün gibi sürüverirsiniz.
Fazla işimiz kalmadı. Bahçe ettik.
Şeylerini takarsınız hemen stiller.
Bah Bahçeyi de bitirdik. Gayrı buranın bir çapası kaldı işte.
Ben burada oturacağım çapam.
Otu kaldı. Otunu alacak.
Bakacağım suyu.
Otu çıkarsa.
İllerin otları çıkıyormuş. Benimki de başlar işte kalan. Daha ot yok da olur.
Sen toprağı getirdik ya belki fazla olmaz.
Belli olmaz lan. Bir var gibi geldi. Yani. Bildir bu adam yoğurt. Dursun düverim canım.
Daha ne zaman olur? Daha, daha yeni sürdü.
Bildir dört kere dövdüm.
O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz da böyle olsun.
Sağa sola gitmem. Buraları düverim otururum bura. Hem bakarım hem düverim. Hadi hayırlı akşamlar seyircilerim.
Şuraları da şimdi asma asma yapacak burayı da şöyle kasanın olduğu yere ölmez canımız sağ olursa şu çubukları tutarsa
Kalın sağlığına. Çubuklar tuttum yarın nasıl seveceksin beni sen? Avrat akıllı diyeceğim. Bak tuttu çubuklarımız böyle diyeceğim. Daha ben diyorum bir, sen diyorsun seneye.
o zaman herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.
Allah'a emanet olun seyircilerim. Hadi kalın sağlığına.